Bera Holding'de şu an orada da bilanço daha 3 aylık bilanço açıklanmadı galiba. Evet, halen açıklanmamış. Geçen yılki performansa baktığımızda bu hisse senedinde yani çok böyle üstün bir performans yok, onu söyleyeyim. İşte böyle bir cümleyi kurabilmemiz için bazı koşulların oluşmaması gerekiyor arkadaşlar. O koşulların işte oluşmadığı zaman hisse senetlerinde aşağı yönlü trendler gözlemleniyor. Bu hisse senedinde de en son geçen yılın Aralık ayında hisse senedi zirve yapmasının ardından açıkçası oradan başlayan aşağı yönlü eğilim, düşüş, yani 16'lardan gelen düşüş yaklaşık 9.50'ye kadar sürmüş. Biraz daha son birkaç haftadır endekse paralel hareket ediyor. Ve 200 günlük ortalamanın altında arkadaşlar. Yani 200 günlük ortalamanın altında olması bizim için ciddi bir risk. Yani taşımak için henüz koşullar, sağlıklı koşullar oluşmamış anlamına geliyor. Ve burada bizim en iyimser beklentimiz şu olabilir. Bir tepki hızlı geldiği için, yani yaklaşık 12'lerden çok hızlı bir şekilde hisse senedi 9'a gelmiş olmasından kaynaklı bir tepki yükselişini görebiliriz. Burada da dikkat edeceğimiz seviyeyi söyleyeyim. Daha önceki bir gap'in olduğu seviye 10.40 seviyesi. Burası belki bir kuvvetli bir direnç olabilir ya da buraya kadar bir tepki gözlemlenebilir. Ama hacim çok zayıf bu hisse senedinde. Bu da yeni bir trend başlatacak bir gücün olmadığını gösteriyor bize.